Lan biz buraya niye geldik ya?
Bak bu muhabbetin ucu kötü bir ay. Bir.
Ne ay oğlum biz bu... Arkamızda bir tane adam var. Bak bunu vuralım.
İki arkamız var.
İki var.
8 içeride var.
İki var.
Düş düş düş. Bunlar buraya düş. Bak şuraya düş.
Ya buraya düş, buraya düş, buraya düş.
Gel.
Abi gel.
Gel.
La bu bina boş, gel de.
Evlere evlere evlere. Ya oğlum bak vururuz bunları. Dördümüz bassak vururuz ya.
Lan.
Abi ora 4 şey 2'den fazla. Sonradan inenler oldu.
Oradan inen olmadı. İki kişi indi.
Geç geç geç. Vallahi indiler. Ali Osman girsene içeri. Kapıyı açıyorum girsin diye kibarlık yapıyorum. Hayvan etiymiş gene girmiyor.
Ne oldu ya hemen çatapata durdunuz.
Can nasıl acıdı oğlum?
Onu satayım.
Harun o roketi harcama. Yürüyün şunları basak.
Abi nereye basıyorsun? Basmak yok. Yok öyle bir şey.
Gel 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 gel.
<laughs> Basalım diyoruz, loot yapıyoruz. <laughs> Nasıl iş lan bu?
Basmayalım dediniz.
Gel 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 deyip bu kata çıkman da çok güzel.
Abi ben çıkışı arıyordum, yanlışlıkla buraya geldim. Buraya gelmişken de biraz loot yapayım dedim ya.
Ya o kadar. Allah Allah.
Atladım gülüyorum. Haydi gelin.
Vallahi billahi. Aha bu ne?
Arkama bir bakıyorum. Hiç kimse yok. <laughs>
Geliyorum lan.
Roketi bıraktım onu.
Yürü lan. Ne diyorduk? Etinden neydi lan? Etini kemiğin mi? Et kemik.
Senden korkanın kemiğini kemiğini sikeyim.
İçinden korkanın kemiğini.
Adam burada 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 burada.
Bura nere?
Atladı. Şurada. Sağa geçti. Bayağı yedi.
Ağa mı geçti?
Evet.
Nerede hani lan?
Vallahi geçti.
Ha gördüm.
Ha koşuyor.
Şurada.
Bana biri elledi. Demek ki sağda adam. 6x var bende. Salabilirim.
Lan şurada şurada.
Nerede?
Şuranın içinde.
Ne o? Yeşil mi? Yok, evet yeşil. Tamam. Ben oradan attı zaten.
İbrahim abi 6x.
Arkadan çıktı.
Saldım merdiveni.
Şuraya girdi.
Şurada.
Evin içinde.
Son mermiyi çakamadın.
Görüş.
Vallahi yok. Arkaya mı geçti bu ya? Arkaya geçti herhalde.
Ha, bunlar sürpriz çekmeye çalışıyor olabilirler. Ne yapıyoruz? Karar verelim.
Bana doğru gelirseniz basarız arkadan. Bu binada da var.
Ananı sikeyim. Kurtuldum cana bak.
Bizi doldurun.
Ona lan.
Şurada. Abi sen beni nasıl görüyorsun ya?
Git oraya.
Ben gidiyorum. Oha!
Biz. Uzağa at şöyle.
Bir saniye.
Yok, sisim yok.
Lan sikim bende de yok. Umarım soldan bakmaz. Harun yakın mısın bize bir siz?
Sis yok bile.
Kaçma hemen.
Oğlum bu çocuklar kiminle çatışıyor ben anlamadım ki.
Lan arkaya gelmiş herif.
Şu ağaçta, şu ağaçta. Ağa kaçtı tekrardan.
Ya arkadaş. Binak var burada.
Evet, İbrahim abiye dön.
Seçeyim böyle işin içine.
Oha! Abi bu adam
Şurada.
Üst katta odadayım.
Turuncudan akladım bir kişiyi. Tuhaf bir oyun. Bir kim geldi bunlar? Anlamadım ki ya.
Şurada.
OC'ye gideceğim.
Biri bana geliyor.
Çok iyi.
Abi burada biri daha var.
İbrahim abi Harun'a odaklan. Beni kaldırmaya değil de Harun'a koşman lazım.
Harun o tenteye çıksana. Çok iyi. Nakı mı çektin?
Evet.
Çekti. Diğer neredeydi?
Lan oğlum üstümde geziyor bu.
İşaretimde.
O burada bir tane daha var sanki.
Var var.
Var var, o da burada.
Onu da vurdum. Şu
Ananı satayım. Ta oradan mı vurdun ya gerçekten? Ya arkadaş.
Burada bir yerde bu orası çocuğu. Şu duvarı gördüm.
Nerede?
Şuradaydı. Bak.
Şurada adam.
Oğlum kaç? Öldü.
Vay.
Tamam. Nerede var?
Harun'unkini al abi.
İpi aldım. Buraya düşebilir mi? Düşebilir mi lan?
2 dakika var, düşemez.
Araba var mı? Araba var mı araba? Hayda.
Sen de mi şey bulamadın Red Dead Hall'u?
adamla köşe kapmaca oynadık binada anasını satayım.
<laughs>
Onları vurdum da uzaktan yedim.
Kola var bunda.
Buz da lazım var. Var mı?
Araç var mı? Kit bende de yok.
Dur ya.
Sıfır.
Evet.
Boost yok. Kit yok. Hiçbir şey yok.
Araç var bak. Turuncu var. Mert sağında.
İbrahim abi sen şunu al. Harun'u hemen kaldır. Bir dakika var çünkü.
En yakın
Hızlı gitmen lazım senin.
şuraya mı?
En yakın şu aşağısı ya.
Nere?
Yeşil.
İçerisi abi.
Bu mu?
Aha.
Yeşil yeşil yeşil. Ali Osman seni de bekliyorum.
Bir tane buz basayım.
Buranın dolu olma ihtimali peki.
O Kars'a yağmur yağmış ha. Şey kar.
Oha.
Uludağ'a da yağacakmış.
Oha değil. Normali bu.
Ali Osman şurada boyalı araba mı var?
Nerede?
Ali Osman.
Bakayım.
İbrahim abi pembe arabayı sen mi bıraktın?
Yok. Nereye?
Buraya.
Var. Evet ben bıraktım.
Ha. Araç.
Kaç? Mı?
Gitti.
Bulutlar beyan. Ben okey. Bir an şeyini görmedim.
Harun'un 91 saniyesi var. İbrahim abi sen o evlere kit bakmaya mı gittin?
Evet.
Buranın şu kamyonların içinde 4 tane kit var.
Oğlum burada ya.
8 işaretledim.
4 numaraya geçelim. Harun da oraya gelsin.
Abaram duruyor mu benim?
Duruyor abi.
Kaldırıyoruz. Biz almadık herhalde.
Ellemedik.
Araç geliyor.
Araç önümde.
İbrahim abi bize bas.
Araçlar hatta.
Gördüm.
Sıkmayın ha bunlara. Bunlar da mı dörde gidiyor lan? Yok.
Yukarı çıktılar. Şuradan yukarı çıktı. Ahmet ne yaptın oğlum?
Adam olsa bunlara mermi atar mıydı acaba?
Çalıştın mı?
Birkaç konu daha çalışacağım.
Şuraya gittiler onlar bak.
Hadi oğlum. Eksiksiz çalış ki buradan.
Ha, ortalamışlar onlar. Sen bir gel hemen buraya. Tamam, burada barrel var. Boost var. Çanta var. M4 var.
M4'ü bunu.
M4'e mermi de atarım biraz.
Burada. Ben de atabilirim. 280 tane var bende de.
O ne?
Adam kaldırdılar. Nerede kaldırdılar? Nerede kaldırmışlar? Red zone bitsin. Diyeceğim. Alan da geliyor.
Şimdi bu solda kaldırdılar.
Harun. Harun. Harun.
Heh.
Ah. Gel gel.
Var var, kit var bende ya.
Ben bu evin içinde beklerim arkadaş.
Al. Nerede o Beril neredeydi lan? Ananı sikeyim.
İlk evdeydi.
Neyse AK oynayacağım ya.
Hadi git artık ya. Nasıl biraz olmuştuk lan?
Gitti abi gel.
Sola bakarak. Sola dikkat.
Ben dümdüz buraya kadar geldim.
Gençler demeyin bu oyun win.
Arenanın içini iyice bir kontrol edelim. Burada buslar var. Var.
Harun alsın.
Ben de bu sorunu yok.
Ne var? <laughs>
6x var.
İşte birini alırım ben.
Sis var.
Bir şeyler var.
Ayak sesi vermeyelim artık. Solumuz doldur muhtemelen. 30 kişi var daha.
Bu değil, sis bomba da yok.
Bende var ya.
Harun kaskın iki mi?
4 tane sis var bende.
2. Buralara biri girmiş mi?
Kası lootlanmış.
Burada buggy var, lootlanmış evet. Evet.
Şu alandan kaldıranlar buradan içeri oynayacaklar bence bak.
Ben şuradan bir şeye bakacağım ya. Smoke, sis mis.
Nereden oynadı lan bunlar hakikaten?
Araç.
Yukarıdan da adam süzülüyor. Şey kurmuşlar lan.
Ne mi oynayacak?
O araç ne lan? Araç sesi var ha solunda.
Gel yaklaş, yaklaş.
AR pomp var.
Alabilirsen al üzerine.
Allah.
Aldım. Arkamızda gelecek sola.
Nereden atıyor lan bu? Ali Osman şuraya baksana abi.
Şöyle bakıyorum da.
Araç.
Şöyle.
Adamlar burada.
Evet orası boş gibi lan.
Adam süzülüyor.
Şuradan var.
Bu kompi kim istiyor?
Gel.
Mert.
Oy.
O.
Yakın. Aldın mı kompi?
Almadım.
Attım oğlum.
Tamam. Dur alıyorum. Bu araba burada. Şu Dragunov var bir tane yakında ya.
İşte orada işaretle ya.
Onun şuradan arkası.
Al biraz da. Evin içinde onlar büyük ihtimal Mert.
Şuraya girelim bence ya, gel.
Orada zaten sesler abi.
Alanın için. Tam alanın içinde oynayalım ki. 5 vuracak çünkü.
Araç hareket ediyor. Yeni inmişler büyük ihtimal.
Buraya araç geliyor.
Yani onlar buraya bakmadan buraya odaklanmayacağım onlar
Solda da bir araç sesi var.
Bir dakika.
büyük ihtimal.
Burası da dolu.
Şey bir taraftan gidelim. Bir taraftan. Mert buraya mı basıyoruz?
Yavaş. Çok yavaş gir.
Yukarıda mısın sen?
Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Aşağıda da var.
Ben şunu bir lootlayayım.
Oğlum aşağıda dedim Mert.
Yukarı.
Aşağıda dedim, yukarıdaymış, pardon.
Karşı evde var ha.
Dur.
Bak, evin arkasında arabanın orada.
Karşıda da var. Burada.
Oha. Zort. Ne yapıyorsun Zort?
Ya arkadaş adam bakmadığım zaman bakıyor, baktığım zaman bakmıyor ya.
Sen neredesin abi?
Neredeyim ya?
Mert altta P90'lı kimdi?
Çocuğu ya.
Zort birader. İsmi Zort'tu. Şimdi Zort.
Mert olduğun yer alan değil mi?
Zort yapacak sizi.
Biri bizi zor değil mi? Kaskım nasıl? İyi. Yine bakarsa buradan var ya pit söveceğim bu şerefsizi. 12 kişi aşama 6.
Sonuç yok mu lan hiç?
Var buradayım.
Ne vardı?
Ha geliyor lan Mert bunlar. Sıksam mı
İçinde evin.
Nereye?
bilmiyorum ki.
Harun sık. Gözüne sık.
Zor gitti mi? Yok, zor duruyor. İyi. 8 kaldı. 3 biz. Zartlar zortlar bir de. Sisliyor arabanın orayı.
Anam benim bulunduğum yerde çok büyük.
Allah Allah. Ananı satayım.
Ay ananı sikim.
Benim markım dolu hala.
Yeşile bakın yeşile.
Nasıl bakacağız ki öyle ya. Tamam.
Kaskı 3. Aşağıda var, dışarıda.
Biraz
Nasıl oynayacağız biz ya?
altımızda var.
Oynamamız lazım.
Pardon. Pardon.
Lan yatmış ya.
Yatmış.
Abi ne güzel oyun oynuyorlar ya.
En sonunda da vardı.
Biri şurada bak. Mert soluna görünüyor lan.
Soldakini vurdum abi. Çok iyi. Mert arkam var.
Ama zor.
Benim evin dibi.
Ha, ben alandayım lan.
Bizim pencerenin dibi. Yatmıştı o panele yatmıştı.
Ölmüştür abi.
Mert bir kişiyi çekmen lazım burada, avantaj olur sana.
Abi ölmüş.
Ölmüş herhalde evet. Harun'u alabilirim.
Harun siz.
Harun çekemez. Bence çekemez.
Sis atarsan belki.
Yok işte,
Bura.
Sesi yok.
sorun orada.
Al benden. Bende çok. Bir tane de önünüze sizi oynatacak bir sis lazım.
17 saniye var. Sol mu sağ mı?
Biriniz sağa biriniz sola. Bakıyor kapıdan.
Adam bakıyor.
Yok hayır. Hayır.
Çok iyi. En arkaya. Çok güzel. Bir soktun içeri. Arkada dışarıda.
Orada.
Ananı satayım zamanlamanı.
Helal.
İçeride adam.
İçeride. Çok güzel molotof.
O adamını daha önce tuttu.
Biz alandayız.
Yok 3 kişi kaldı abi. Ölü ölü.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı içeride.
İyice içeride o. Harun.
Şurada.
Yalnız kim bu cam kapalıymış.
Lan sikeyim, kendimi kör ettim ya.
Niye girdin? Sabırlı oynayın.
Nerede lan bu? Bu odada yok. Bu odada yok.
Sabırlı olun abi.
O beni kör etti.
Karşıya bak. Aynen orada. Helal.
<laughs> Lan var ya, her yeri kör ettim.
Harun deli diyor gibi dolaştı.
<laughs> Onu kör ediyor, onu kör ediyor.
Oğlum herifi arıyoruz.
Harun kendi şeyine kör oldun ha.
Yani erken.